Ecrinin muhteşem dünyasına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber babamla şekilli mum yapacağız. Hadi gelin yapımına başlayalım. Bugün babamla oturduk, düşündük ve şekilli mum ya...
<laughs> Söylemedi. Ya şekilli kalıplara döküp güzel bir, hatta iki tane mum yapacağız arkadaşlar.
Evet, bu
Bunu ama tabii bu işi Ecrin nasıl benimle beraber yapıyorsa siz de lütfen ebeveynlerinizle, anne babanızla birlikte yapın. Çok güzel olacak arkadaşlar. Böyle şekiller bunlar olacak.
evet.
Bitince daha çok anlaşılır olacak.
Evet.
O zaman hadi başlayalım Eco. Bakın burada 4 tane mum yeter. Belki bir iki takviye daha yaparız. Ne yapacağız şimdi bunları? Kokularımız da burada. Rengimiz de burada.
Bunlar koku, bu pembe rengimiz.
Muhtemelen de pembe yapacağız biz.
Evet.
Yapmayabiliriz de. Bakarız duruma göre. Şimdi mumlarımızı ne yapıyoruz?
Cezvemizin içine de koyuyoruz.
Koyduk öyle. Ondan sonra bakın burada ben ayarladım. Biraz suyu da ısıttık. Cezvemizi suyun içine koyuyoruz.
Koyayım mı?
Aha, koy. Sonra bırakıyoruz. Bunlar burada birazdan eriyecek. Biz ondan sonra çekmeye devam ediyoruz. Biz bekliyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar. Mumu eritme olayımız tamam. Şimdi böyle bir cımbız yardımıyla ki dikkatli olun. Yanabilirsiniz. İçinden iplerini alıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet, biz 5 tane mum erittik bu arada, haberiniz olsun. Yetmeyeceğini düşündük. Yine hatta şu an mumun seviyesine bakıyorum. Yetmeyecek gibi de duruyor. Bakalım gerekirse bir takviye daha yaparız. Önce şuna bir tane böyle bırakalım. Hatta ve hatta şöyle yapalım arkadaşlar. Şöyle. Evet. Tam buraya geldiğinde bu ipler de yanacak. Bunları da aşağı indirecek. Onları da yakarken göreceksiniz. Onları da yakacağız zaten. Şimdi bunu nasıl yapalım? Şuradan şöyle biraz alalım. Ecrin nasıl nefes alıyor? <laughs> Ecrin hasta arkadaşlar da. O yüzden nefes almakta zorlanıyor benim güzel kızım. Şöyle koysak. Bir tane de şöyle içine atsak mı onu da?
Atalım. Bence güzel olur.
Sağlı sollu yansın, yine üçlü yansın. Yanarken.
Şöyle.
Öyle koy bence.
Şöyle değil, şöyle koyayım.
Bence öyle koyma ya.
Dur.
Evet öyle güzel olur.
Ben de merak ediyorum nasıl olacak arkadaşlar. Koyalım bakalım. Şöyle her tarafı yansın. Böyle koyduk. Şimdi mumlarımızı ama dökmeden önce renklendiriyoruz.
Aa evet, boya
Hemen.
güzelce sıkıyoruz.
Gerçi bunlar sabun rengi arkadaşlar hani.
Evet.
Ama bakalım mumda da olacak mı?
Koku da sıkıyoruz.
Koku sıkıyoruz. Evet, nedir bu? Bebek pudrası kokusunu. Bunun tamamını dökebiliriz.
Evet. Az bir şey var zaten içinde.
Aynen öyle. Bunu da burada bitirdik.
Çok güzel koktu.
Evet.
Pembe pembe oldu. Sabunlarımız da pembe pembe olacak. Zaten benim kalbime tam uyuyor.
Şöyle hemen
Kaşık al babacığım. Kaşıklar burada.
onunla yapalım, evet. Şöyle güzelce karıştıralım. Yani bu renk muma karışmayabilir. Ama koku güzel karıştı.
Evet. Çok güzel karıştı hem de.
Bakalım nasıl olacak. Bunu yıkamak için ayıralım ve başlayalım dökmeye arkadaşlar.
Evet. Sence yetecek mi baba?
Yeter gibi duruyor. Şu an için yeter gibi duruyor. Ecrin iplerle oynamayı
İplerle oynamadım zaten babacığım tutuyor.
elindeydi babacığım.
Ha değdi mi? Hangi ara değdi babacığım?
Değdi babacığım. Bunu böyle düz dökeceğiz. Bakalım yetecek mi?
Yeter yeter ya.
Hatta artacak gibi duruyor Ecrin.
Evet. Artarsa benimkine dökme. <laughs> O boya seninkine karıştı.
Bak gördün mü, renk karışmadığından. Bu kadar kaldı. Yeter zaten bize.
Evet yeter bile.
Buradan böyle alırız.
Evet. Evet böyle oldu.
Donduğunda tekrar çekmeye başlayacağız arkadaşlar. 1-2 saate donacak. Arkadaşlar sadece 2-3 saat geçti. Hemen gözünüzün önünde benimkini, Ecrin diğer, yani bunu istiyor Ecrin. Onun olacakmış o.
Bu benim. Bu babamın.
Evet. Benimkine bakayım şöyle bir.
Babamınki güzel. Olmuş.
Evet, boyalar çünkü dediğim gibi sabun boyasıydı o.
Evet.
Sabunda gayet güzel karışırken burada o kadar güzel karışmadı.
Mumda evet.
Bakalım bir olmuş mu? Boyalar dışında kalmış ama
Evet ama harika olmuş babamınki.
olmuş. Evet.
Parlak olmuş.
Gördüğünüz üzere. Koku da muhteşem olmuş arkadaşlar.
Babamınki güzel. Evet koku muhteşem. Yani koku.
Şöyle biraz yukarıdan çekeceğim. Görsün arkadaşlar. Heh. Şu şekilde arkadaşlar.
Bunu böyle bırakacağım üstüne. Şimdi Ecrin'inkini çıkartacağız. Bir ellerimi yıkayayım.
Babacığım ellerini silsen ben bekliyorum seni, böyle buna bakalım biz. Bakın burada kapı var, burada da kapı var. Burası kümesin kapısı. Civcivler giriyor buraya. Hatta kuş.
Ciddi olamazsın.
Ciddiyim. <laughs>
Çıkar bakalım Ecrin'cim, seninki nasıl olmuş? Ecrin tabi boya gelmemiş. Dediğim gibi boya tam muma karışmamış hepsine. O yüzden Ecrin'inki biraz daha beyazımsı olmuş.
Arkadaşlar.
Buyurun. Harika olmuş.
Benimkiler bir delik var ama olsun.
Evet, onu tam ayarlayamamışız. Bir dahakine ayarlarız. Muhteşem oldu arkadaşlar. Koy Ecrin ikisini yan yana. Döndür.
Şöyle yapalım.
Döndür.
Evet, döndüm.
Kalıbı da çıkartayım.
Bakın burada love yazıyor.
Buyurun. Harika mumlar. Ecrin'den yana.
Arkadaşlar bunu daha çok sevdiyseniz kanala abone olun. Bunu daha çok sevdiyseniz kanala like atın.
Bence ikisine de siz abone olun. Ama yorumlarda hangini daha çok beğendiyseniz lütfen belirtin.
Onları yazın.
Görüşmek üzere arkadaşlar.